Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin eşrefil halgı ve seyyidil murselin. Allahümme inna nes'eluke bi nuri veçhillahil azim. Ellezî mela erkâne arşillahil azim ve kâmet bihi avalimillahil azim. Fi külli lemhatin ve nefesin adede ma fi ilmillahil azim. Salaten daimeten bi devamillahi teala'l azim. Tazimen li hakkike ya Mevlana ve seyyidena Muhammedun ya zel hulukul azim. Allahümme salli ve sellim aleyhi ve ala alihi ve ashabihi mislu zâlike ya Rabbel alemin ya Erhamer Rahimin. Çok aziz kardeşlerim, bundan evvelki sohbetimizde de Hazreti Pir'den bir cümle okumuştum. O cümleyi bir kere daha tekrar edip onunla ilgili sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den bir hadis-i şerif takdim edip sohbeti onunla bitireceğim. Hazreti Pir şöyle emretmiş sohbetinde: mağfiret sebepleri çok olduğu gibi azaba düçar olmanın da sebepleri çoktur. Lakin bunun da en büyüğü Rabbul Alemin Hazretlerinden cehalettir. Şimdi ahirette cehenneme girmek var. Neticede Efendimizin ifadesi, kalbinde zerre kadar imanı bulunan kimse cehennemde kalmaz. Netice itibariyle Fahri Kainat Efendimiz cehennemden en son çıkacak insan Hannat adında birisidir buyuruyor. Hannat cehennemden çıkarıldığı zaman ehl cennet onun ziyaretine gidecekler. Hannat'ta müthiş haberler var diyecekler. Ama bir de cehennemde ebedi kalmak var. Bir sene değil, bin sene değil, milyon sene değil, milyar sene değil, trilyon sene değil. Hem cenneti alada hem cehennemde ebedi kalanlar vardır. Cenab-ı Hak cehenneme girmekten de ebedi kalmaktan da cümlemizi muhafaza eylesin. Cehennemde ebedi kalmaya sebep olan şey Cenab-ı Hakk'ı bilmemek, inanmamak, kabul etmemek ve inkar etmektir. Bu cahil insanı her türlü inam, ikram, suri ve manevi her türlü nimetten mahrum ederek rütbe-i hilafet ve insaniyetten sukutuna sebep ve her nimet ve derekatı esfele, esfel-i safiline, tenziline badidir. Birkaç mevzu saydı. Onların her biri için ayrı ayrı sohbet etmek lazım ama ben sadece bir hadis-i şerif takdim edeceğim. Fahri Kainat Efendimiz buyuruyor ki Beni İsrail'den üç insan Uzun bir yola çıktılar. Yolda bir akşam üzeri menzillerine ulaşamadılar. Bir mağarada konaklamak zorunda kaldılar. Girdiler mağaraya. Fakat yukarılardan bir kaya yuvarlandı geldi. Mağaranın ağzına adeta özel ayarlanmış gibi oturdu. Yani beşer gücüyle oradan çıkarılması da mümkün değildi. Bu üç adam aralarında şöyle konuştular. Dediler ki, bizim bu mağaradan kurtulma şansımız ancak Allah'a kaldı. İşimiz Allah'a kaldı. Ondan mada hiçbir kuvvet bizi kurtaramaz. Ne yapalım? Dediler ki, ömrümüzde kabul olduğuna inandığımız, Cenab-ı Hakk'ın rızasına uygun bulduğumuz amellerimizi vesile edinerek Cenab-ı Hakk'a yalvaralım. Üçten birisi yüzünü yerlere sürdü, ağladı, yalvardı ve ellerini açıp şöyle niyaz etti. Ya Rab, benim günahım da çok ama bazı sevaplar da yaptım kendime göre. Ama içlerinde birisi var ki, ümit ediyorum ki onu kabul etmişsindir. Eğer kabul etmişsen bu taşı mağaramızın önünden çek de biz kurtulalım. O da şudur. Ben annemle babama senin rızan için çok hürmet ederdim. Hatta her gün hayvanlarımı sağıp getirdiğim zaman sütü evvela annemle babama takdim ederdim. Günlerden bir gün geç kaldım. Geldim ki sütlerini getirdim, içireyim ama uyumuşlar. Başlarında bekledim. Belki şimdi uyanırlar. Belki biraz sonra uyanırlar diye bekledim, bekledim, bekledim. Sabaha kadar bekledim. Bunu sırf senin rızan için yaptım. Ki hayır dualarını alayım da Rabbim benden razı olsun diye bu işi yaptım. Sabahın gözlerini açtılar. Aa yavrum sen akşamdan beri bekliyor musun dediler. Ben de özür diledim. Biraz geç kaldım, bazı sebeplerden dolayı geciktim. Beni bağışlayın, hakkınızı helal edin dedim. Ya Rabbi bunu sırf senin rızan için yaptım. Eğer bu amelimi kabul buyurdunsa bu taşı mağaramızın önünden kaldır da biz de buradan kurtulalım. Fahri Kainat Efendimiz buyuruyor ki taş yerinden oynadı. Bu dua, bu niyaz belli ki makbul olmuş ama adamların çıkacağı seviyede değildi. Bu defa ikinci biri yine yüzünü yerlere sürdü, ağladı, yalvardı ve Cenab-ı Hakk'a şu niyazda bulundu. Ya Rabbi, Benim de günahlarım ve sevaplarım vardır. Ama sevap olduğunu ümit ettiklerimin arasında bir tanesi vardır ki, ümidim var onu kabul etmişsindir. Eğer kabul ettinse bizi ona bağışla, şu mağaramızın önündeki taşımızı kaldır diye yalvardı. Ve dedi ki, o yaptığım amel şudur. Amcamın kızına aşık olmuştum. Onu çok sevmiştim. Ama beni kabul etmedi. Ne ettimse teklifimi reddetti. Sonra aylar ayları, yıllar yılları kovaladı. Ben zengin oldum. Amcamın kızı fakirlikte devam ediyordu. Kıtlık oldu. Öylesine daraldı, öylesine daraldı ki benden istemek zorunda kaldı. Onurunu kırdı, gururunu kırdı, başını eğdi, benden istedi. Ben de bana teslim olursan istediğini veririm dedim. Teslim olmaya razı oldu çünkü başka hiçbir şansı yoktu. Tam teslim olacağı zaman bana bir söz söyledi. Dedi ki Allah'tan kork. Ben zaruretten sana teslim oluyorum. Bu Allah'tan kork sözü beni kalbimden vurdu. Ben senden korkarak, senden haya ederek, sana tazim ve hürmet göstererek amcamın kızına dedim ki ne istiyorsan al, istediğini vereyim ve sana da dokunmayacağım. Ya Rabbi ben bunu sırf senin rızan için yaptım. Eğer kabul ettinse bu taş bu mağaramızın kapısından çekilsin, biz de yolumuza bu iki arkadaşımla beraber devam edelim dedi. Cenab-ı Hak taşı yerinden biraz daha oynattı ama belli ki ibadet de makbul olmuş, dua ve niyaz da makbul oldu ama üçünün çıkacağı kadar değil. Sıra geldi üçüncüye. Hadi bakalım arkadaş, sıra sende. O da yüzünü yerlere sürdü. Ağladı, inledi, yalvardı, niyaz etti ve şöyle dedi. Ya Rabbi benim de bu kardeşlerim gibi bir sürü taksiratı, bir sürü taksiratım var. Onların affını senden niyaz ediyorum. Bir de amelim var ki ümit ediyorum ki dergâh-ı uluhiyetinde kabul olan amellerdendir. Ve o ameli sırf senin rızan için yaptım ya Rabbi. Eğer o amelimi kabul ettinse bu mağaramızın önündeki kayayı kaldır ki biz bu mağaradan kurtulalım. Yaptığım iş şudur. Amele çalıştırmıştım. Akşam olunca herkesin yevmiyesini verdim fakat birisi yevmiyesini almadan gitmiş. Aradım bulamadım. O yevmiye ile bir koyun aldım. O koyun iki oldu, dört oldu, sekiz oldu, on altı oldu, on iki oldu derken bir sürü haline geldi. Yıllar yılları kovaladı.
Ben hala o yevmiyenin sahibini bekliyorum. Netice yıllar sonra çıktı geldi karşıma ve bana dedi ki, yeter artık, sende bir yevmiyem vardı, onu ver. Dedim ki arkadaş, ben herkesin yevmiyesini verirken seni de aradım ama bulamadığım için yevmiyeni veremedim, hakkını helal et. Ama o günkü yevmiyenin karşılığı işte bu sürüdür. Dedi ki bak ben bir garip adamım, benimle alay etme. Ben garibanın biriyim. Dedim ki haşa seninle alay, alay etmiyorum. Seni bulamadığım için yevmiyenle bir koyun aldım. O koyun iki oldu. İki iken dört oldu. Dört iken sekiz, sekiz iken on altı, otuz altı derken çoğaldı gitti, işte bu sürü oldu kardeşim. Al sürünü git, hakkını da bana helal et. Adam sevinçten uçarak sürüyü aldı gitti. Ya Rabbi ben bunu sırf senin rızan için yaptım. Eğer bu amelimi kabul ettinse bu kaya mağaramızın kapısından çekilsin de bu arkadaşlarımla biz de kurtulalım dedi. Cenab-ı Hak da onun duasını kabul ettiği için kaya mağaranın ağzından çekildi. Üç arkadaş kurtulup gittiler. Efendimizin anlattığı ibretli olay bu. Bu olayı Hazreti Pir anlattıktan sonra bizlere şöyle bir nasihat ediyor. Diyor ki ey Müslümanlar, biz de nefis mağaramızın içinde hapis kaldık. Yolumuz tıkandı. Niyazi Mısri'nin dediği gibi bu Niyazi düştü varlık cahına Yusuf gibi. Durt elim kurtar ki naçar kalmışam ya Rab medet. Niyazi Mısri Hazretleri Yusuf Aleyhisselam gibi kuyuya düştüm diyor. Varlık kuyusuna, benlik kuyusuna, nefis kuyusuna düştüm. Kurtar ki Allah'ım kurtararım. Biz diyor Hazreti Pir, nefis mağarasında tıkandık kaldık. Ya Rabbi bizi buradan kurtar diyecek güzel bir amelimiz de yok bu üç adam gibi. Ama ey Müslümanlar, güzel amelimiz yoksa Allah için terk edecek bir küçük amel günahımız da mı yok? Bir kusurumuz da mı yok? Tepeden tırnağa kusurlu olduğumuz halde Allah için terk edeceğimiz bir günahımız da mı yok? Sırf Allah için. Ya Rabbi bana yakışmayan şu kusurumu sırf senin rızan için terk ediyorum desek, Cenab-ı Hak binlerce güzel amelden, amel yapmaktan daha çok memnun ve hoşnut olacak. Öyleyse biz de gelin Allah rızası için kusurlarımızdan, küsürlerimizden, noksanlarımızdan, Rabbimizin rızasına uymayan, bize yakışmayan kusurlarımızdan birisini Allah için terk edelim. Zira işimiz Allah'a kaldı. Şimdi bu işimiz Allah'a kaldı cümlesi bana ibretli bir olayı daha hatırlattı.
Söz vermiştim bu hadisi bitirince bırakacağım. Ama yine bu üçü kadar çok önemli bir hatıra aklıma geldi. Onu da sizinle paylaşayım. Hazreti Pir'in bu üç satırlık sohbeti üzerine daha çok sohbet edeceğiz. Ama bu ibretli olayı, hatırıma gelen olayı söyleyeyim. Devrinin zahiri ve batını ilimlerde yedi tuğla sahibi olduğunda asrının bütün alimlerinin ittifak ettiği Şah Abdullah Dehlevi Kaddesallahu Sırrahul Aziz Hazretleri Allahu Alem devrinde olmuş. Şöyle ibretamiz bir olay naklediyor kitabında. Devrin padişahı cüzzam hastalığına tutulmuş. Ne ettilerse çare yok. Asrındaki bütün tabipleri toplamış, hiçbir çaresi yok mu demiş. Demişler ki bir tek çaresi var ama o da mümkün olmayan bir çare. Nedir çare? Demişler ki üçüne dördüne yeni basmış bir bebek kesilir, onun kanı bu yaraya sürülürse bu yaradan kurtulunur. Ama onu da alimler buna fetva verirler mi, vermezler, vermezler mi bilemeyiz. Tabipler sözünü söylemiş ama bu defa devrin padişahı ulemayı toplamış. Ne diyorsunuz? Dinimizde bu işe bir fetva var mı? Bir çocuk kesilecek, onun kanı benim bu yaralarıma sürülecek de ben de bu hastalıktan kurtulacağım. Dinde buna cevaz var mı? Diyor ki Hazret Şah Abdullah Dehlevi Kaddesallahu Sırrahul Aziz Hazretleri biraz korkudan, biraz padişahın hatırı için diyorlar ki ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, mesalih ümmetin kemaliyle ifa edilebilmesi için buna cevaz vardır dediler. Bu defa nerede böyle bir çocuk bulacağız? Bir fakir buldular. İşte biraz yalvararak, biraz tehdit ederek, biraz da maddi destek vererek adamı ikna edip elindeki gönlünün goncası üç yaşında, dört yaşında çocuğunu aldılar, padişahın huzuruna getirdiler ama çocuk kahkaha atıp gülüyor. Belli ki çok enteresan bir olay var. Yoksa bu çocuk niye gülsün padişahın huzurunda? Padişah ona dedi ki, çocuk ne diye gülüyorsun? Dedi ki işim Allah'a kaldı da onun için gülüyorum. Ne demek Allah'a kaldı? Dedi ki bir çocuğa haksızlık yapılsa çocuk babasına koşar, baba bana yardım et, beni kurtar der. Eh, babam dünyevi menfaat karşılığında beni size sattı. Peki baba sahip çıkmazsa kime müracaat eder? Hukuk adamlarına müracaat eder, beni kurtarın diye. E onlar da beni sattılar. Hukuk adamları adaleti suistimal ederse kime müracaat eder?
Din alimlerine müracaat eder. Onlar da fetva verdiler. E bunların da hepsi haksızlık yaparsa padişaha müracaat eder ki beni kurtar. E padişah da benim kanıma susamış. İşim Allah'a kaldı. Onun için gülüyorum der çocuk. Çocuk böyle deyince cüzzam olan padişah der ki ben bu hastalıktan ölsem de bu günahsız yavruyu kestirip onun kanından şifa talep etmem. Ben vazgeçtim. Cenab-ı Hak da o padişahın hastalığına şifa ihsan eyledi dedikten sonra Şah Abdullah Dehlevi Hazretleri şunu naklediyor. Devrimizde hukuk, hak, acizlerin durumu bu çocuğun haline benziyor. Herkes kendi haline göre. Kimisi farzı yiyor, kimisi sünneti yiyor, kimisi müstahabı yiyor. Din bu çocuğun haline gelmiş. İşimiz Allah'a kaldı. Külliyetimizle Cenab-ı Hakk'a dönersek derdimize şifa verir. Dönmezsek derdimizin şifası yoktur. Cenab-ı Hak bizim milletimizi de, bizim devrimizin Müslümanlarının da işi Allah'a kalmıştır. Kendisine sıdk ile dönüp bu çocuk gibi devasını Cenab-ı Hak'tan alan ümmetten olma bahtiyarlığını cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Aksi halde günahlarımızı bırakmazsak insanlığımızı, sırrı hilafetimizi bile, sırrı hilafet sözünden gelecek sohbette devam etmek üzere sırrı hilafetimizi bile kaybetme endişemiz vardır. Cenab-ı Hak milletimizi, ümmeti Muhammed'i her türlü beladan, musibetten, fitneden, felaketten muhafaza, muhafaza buyurup rıza-i barisine uygun amal-i salihatta muvaffak bil hayır buyursun. Bir sonraki sohbette bu sırrı hilafet kelimesi üzerinde durmak üzere kalın sağlıcakla. Ve ahiru davana enilhamdülillah Rabbil alemin. El Fatiha.